Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi Gökberk'e Özge'yi hala sevip sevmediği sorulduğunda cevabı şaşırtıcıydı. Tüm detaylar bu videoda. Unutma. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son dönemin en çok konuşulan oyuncularından Gökberk Demirci. Sosyal medya ve dünya gündeminde sürekli yer alan isimlerden biri. Dergilerin özellikle oyuncu Özge Yağız ile ilişkisi ve sonrasında yaşananlar hayranlarını derinden etkiledi. Bu bağlantı basında da birçok kez dile getirildi. Ve çiftin ayrılığı büyük bir infiale neden oldu. Fakat Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'a karşı hisleri merak konusu olmaya devam ediyor. Yakın zamanda yapılan bir röportajda Demirci'ye hala Özge Yağız'ı sevip sevmediği soruldu. Cevap herkesi şaşırttı. Demirci soruyu cevaplarken çok dikkatli bir dil kullandı. Tarihimiz bitti ama Özge benim için her zaman özel bir insandı. Her şey değişir. Mesai. İnsanlar gelişir, olgunlaşır, bazen yollar kesişir. Ama geriye dönüp baktığımda, yaşadığımız her şeyin bir anlamı olduğunu kabul ediyorum. Herkes gibi ben de bu konuda farklı bir noktadayım, dedi. Bu açıklamalar Gökberk Demirci'nin kendisini hala sevip sevmediğine dair net bir yanıt vermedi. Özge Yağız bunun yerine olgun bir yaklaşım benimsedi. Geçmiş ilişkilerini şöyle anlatıyor: İkimiz de şu anda kendi yollarımıza odaklanıyoruz. Ama zarar görmeden ve iyi dileklerle ayrıldık. Demirci'nin yıllar geçtikçe olgunlaştığı görüldü. Yağız'la yaşadığı ilişkinin ardından zamanla farklı bir duygusal bakış açısına sahip olmuştu. Özge Yağız ile ilişkisini zaman zaman çok özel ve değerli olarak tanımlayan Demirci, "O zamanlar paylaştığımız anlar çok anlamlıydı. Ama ilişkideki dinamikler değişebilir. Sanırım her şey geride kaldı ve yaşamanın bir anlamı yok. Geçmişte." Bu durum Gökberk'in kendisine karşı hislerinin olup olmadığı konusunda soruları gündeme getirse de, eski kız arkadaşının ve daha olgun kız arkadaşının tamamen sağlıklı tanımı son ilişkilerinde olgunlaşma sürecinin bir parçası olarak yorumlandı. İlişkileri bittikten sonra Özge Yağız ara ara açıklamalarda bulundu. Sosyal medyada eski sevgilisiyle dostça ilişkiler sürdürdüğünü iddia etti.
Geçmişi geride bırakmak her iki taraf için de sağlıklı bir tercihtir. Biz de kendi hayatımızı yaşıyoruz. Demirci'nin son açıklamalarının ardından Yağız'ın ne düşündüğü merak konusu oldu. Çift ayrıldıktan sonra karşılıklı saygı ve dostça yaklaşım taraftarların rahatlamasını sağladı. Demirci eski ilişkisini geride bırakmış olsa da hayatındaki yeni başlangıçlardan da bahsetti. Birçok yeni sayfa açıldı hayatımda ve yeni projem üzerinde odaklanmak istiyorum. Şimdi kendinizi geliştirmeye devam etmeniz için ideal bir zamandır. Bu yolda ama istiyorum. Gökberk Demirci'nin hayatı dergi dünyasında doğal bir şekilde akıyor. Yakın zamanda daha olumlu bir tutum sergiledi. Ona karşı temkinli ve mesafeli. Hayatında yoğun bir ilişki arayışında olmadığını söyledi. Gökberk Demirci'nin Özge Yağız Aka.